Merhaba, ben Bukle. Öncelikle ilk yayınımı dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Yani eşime, kardeşlerime, kuzenlerime ve arkadaşlarıma. <laughs> Eğer realde beni tanımıyorsan ve şu anda bu yayını dinliyorsan aramıza hoş geldin. Umarım senin için güzel bir podcast olur. Ee, eğer keyifli vakit geçirirsen veya eklemek istediğin bir şey olursa yorumlara yazman beni çok mutlu eder. Çünkü başta saydığım kişiler podcast'ime herhangi bir yorum yazmadılar. Aslında yazmamaları biraz daha iyi bir şey. Çünkü realde tanıdığım insanlar olduğu için beni kırmamak adına samimiyetsiz yorumlar yazabilirlerdi. <laughs> Ya da daha kötüsü abimin zorbalayıcı yorumlarına da maruz kalabilirdi. <laughs> Neyse. E, işin şakası bir tarafa, benim için dinlenme sayımın az olması gerçekten hiç önem teşkil etmiyor. İlk videoda da bahsettiğim gibi ben fikirlerini paylaşmayı seven bir insanım. Bu benim için bir deneysel çalışma olacak. İlk defa yazarak değil, sesimle bunu yapacağım. Yani beni dinleyen bir kişi, ya o kadar da abartmayayım da beş on kişi olsa bu kişiler de bana yorumlarda evet fikirlerin, konuşman güzel, sohbetin güzel, devam et derseler ben zaten konuşmaya devam ederim. Ee, baktığımız zaman hangimizin arkadaş dediği kişiler bir elin parmaklarını geçiyor ki? Yani karşılıklı eğer yorum da yaparsanız bir etkileşim halinde olmuş oluruz. Sohbet etmeye devam ederiz. Yani söylemek istediğim şey bu. Bugün de size güzel konular hazırladığımı düşünüyorum. O zaman konulara geçelim. Tekrar merhaba. Merak ettiğim bir şey var. Siz kendinizi modayı takip eden biri olarak mı adlandırıyorsunuz? Evet, modayı takip etmeyi severim, modadan geri kalmayı sevmem diyorsanız okey, sıkıntı yok. Bu zaten sizin kendi tercihiniz ama yok, benim modayla bir işim olmaz, ben kendi zevkime göre nasıl yaşamak istiyorsam öyle yaşarım diyorsanız birazcık yanılıyor olabilirsiniz. Çünkü istesek de istemesek de hepimiz aslında modaya sürükleniyoruz. Mesela şöyle düşünün, yazın giymek için böyle üstümüze başımıza bir şeyler almaya çalıştığımız zaman üstümüze crop dışında bir şey bulmak ne kadar kolay. Ha, şimdi bu örneği verdim diye beni muhafazakar kadın giyimi övücüsü diye düşünüp de gardınıza almayın. Öyle bir şey yok. İsteyen istediği gibi giysin. Yakışana da bayılıyorum gerçekten ama ben şahsen atlet giyen bir kadınım. Giyemiyorum ve kendime de yakıştırmıyorum. Neyse, konumuz bu değil. Konumuza dönelim. Yani demek istediğim şey şu. Bir şey moda olduğu zaman biz onu istesek de istemesek de e, tüketmeye mecbur bırakılıyoruz. Yani çünkü sürekli önümüze o ürün pompalanmaya başlıyor. Yani varmaya çalıştığım şey aslında bu.
Yani bunun yeni bir şey olmadığının farkındayım. Bu aslında yıllardır olan bir şey. Hatırlar mısınız skinny jeanler çıkmadan önce e, dar paça pantolon diyeceğim. Biz kendi aramızda dar paça pantolon <laughs> diyoruz çünkü. Dar paça pantolonlar çıkmadan önce daha bol, hani e, regular kesim dediğimiz pantolonlar vardı. Paçası bir tık daha bol, böyle ayakkabının üstüne oturan cinsten pantolonlar vardı. Ben ilk defa dar paça pantolon birini giyerken gördüğüm zaman gerçekten şok olmuştum. Yani şey olmuştum böyle, o zaman çok küçüktüm, çocuktum daha, tanımadığım birisi yolda görmüştüm. Ay nasıl da kendine yakıştırıp giymiş, tayt gibi falan olmuştum. E, tayt o zamanlar böyle bu kadar dışarıda giyilen bir parça değildi. Daha çok evde, sporda <laughs> ya da eteğin altında falan giyilen bir parçaydı. Aa, şey geldi aklıma. Bir zamanlar şeyler vardı, böyle ucu dantelli taytlar vardı. Dışarıda koca koca insanlar giyiyordu o çingene pembesi falan şık şık tişörtlerin altında. Gerçekten moda böyle bir şey işte. O zamanlar beğenip giyenler vardı. Çok şükür ben giymedim ama yani giyen vardı yani. Şu anda baktığımız zaman o ucu dantelli taytlar babaanne, babaannenin eteğin altına giydiği taytlar yani. <laughs> Neyse şu tayt konusunu bir kenara bırak- bırakıp kotlara geri dönelim. Sonuç olarak hepimiz dar paça kotlara alıştık. Erkeklerimiz de tayta varan darlıkta pantolonlar giymeye başladı. Hatta e, giymeyen, daha bol giyinen kişilere de şey diyorduk. Aa çuval gibi giyinmiş. Aa, nasıl giymez dar paça? Çuval gibi, çuval çuval. Yani o, o kadar beğenmiyorduk yani modanın algısı. Ama şimdi ne oldu? Şimdi, şimdi ise bütün Instagram reklamları şu cümlelerle dolu. Hala skinny jeanlerle mi geziyorsun? Hala bol pantolonun rahatlığına erişmedin mi? Hala o pantolonları mı giyiyorsun? Ha bu arada bol pantolonun gerçekten hani çirkin olduğunu falan söylemiyorum. Gayet güzel pantolonlar ama yani varmaya çalıştığım noktayı anlatabiliyorum değil mi size? Eğer şu anda moda olan şeyi giymiyorsan, hala eski olan şeyi giymeye devam ediyorsan sen çirkin giyinen bir insansın. Yalnız <laughs> az önce tayt konusunda o kadar şeyi söyledikten sonra şimdi bunu söylemem biraz ikiyüzlüce oldu ama ne yapalım, hepimiz gerçekten bu sistemin bir parçasıyız. E, tamam anladık, moda değişti, bol pantolon giyeceğiz artık, dar pantolonları rafa kaldırıyoruz ama yani her şeyin en bolu, en bolu, en bolu olmak zorunda değil arkadaşım. Yani işe giderken üzerime cuk oturan böyle şık e, kumaş bir pantolon giymek istiyorum ama gerçekten bulamıyorum. Ki hani her yerde havuç kesim pantolon, en bol kesim pantolonlardan var. Ama şöyle bir şey var. Herkese yakışmıyor arkadaşım. Ben minyon tipli küçücük bir kızım. Serenay Sarıkaya değilim. Ben o bollukta bir pantolon giydiğimde ne oluyorum, neye dönüşüyorum biliyor musun? Babasının pantolonunu giyen küçük bir kıza dönüşüyorum. Yani gerçekten moda dönem dönem bazı vücut tipteki insanları harcıyor. Yani Ne yapalım, biz de bu şekilde bu dönemi atlatmak zorundayız. Bulabildiğimiz parçalarla kendimizi şık göstermeye çalışıyoruz. Ay, geçmişe yolculuk. Aklıma ne geldi biliyor musunuz küçük kızlar? Bolero. Bolero diye bir parça vardı, hatırlıyor musunuz? Dünyanın en gereksiz parçası. Böyle şey gibi düşün, küçük bir ceket gibi. Sadece omuzlarınızı ve kollarınızı kapatan bir şey. Yani askılı elbiselerin üzerine falan <laughs> giyiliyordu. Çok çirkin ya. Ama muhafazakar bir şehirde büyüdüğüm için bir iki kez askılı kıyafetlerimin üzerine giymişliğim var benim de. Yalan diyemeyeceğim yani. Yalan yok. Ay öyle işte. Böyle aklınıza gelen sizin de böyle nostaljik komik kıyafetler, dönemin moda parçası ama şu anda komik gelen bir şeyler varsa yazmanızı istiyorum. Beraber güleriz, eğleniriz. Bu kadar hızlı değişen moda algısının sadece kılık kıyafette sınırlı kalmadığını biliyoruz. Ama ondan sonra en fazla moda algısının değiştiği, hızlı bir şekilde değiştiğini düşündüğüm kategori, e, ev dekorasyonu. Çünkü duvar boyasından tutun mobilyalara, aksesuarlara varıncaya kadar çok hızlı bir şekilde moda değişiyor ve reklamı gerçekten güzel yapılıyor bence. Eskilerden örnek vererek başlamak istiyorum. Ee, bizim çocukluğumuzda fıstık yeşil duvar boyası çok modaydı mesela. Hatta, e, Sihirli Annem'in bile bir bölümünde duvarların fıstık yeşiline boyandığını hatırlıyorum. O zamanlar biz modayı takip edememiştik. Evimiz düz beyaz badanaydı. <laughs> O fıstık yeşili furyasından sonra, e, daha böyle krem renkleri şey oldu. E, modaya geldi. Fıstık yeşili biraz daha avam kaçmaya başladı. O zaman biz, e, şey yaptık. Modayı takip etmeye başlayabildik ev dekorasyonu konusunda. O zamanlar işte şampanya renkleri, fil dişi renkleri dediğimiz krem tonları vardı. Biz de evimizi fil dişine boyamıştık hatta. O zamanlar bunlar nasıl modaya gelmişti? Çocuktum, hatırlayamıyorum. Yani bu ev dekorasyonu modası nasıl ilerliyordu? Reklamı yapılıyor muydu? Yani ya da bu denli yapılabiliyor muydu? Onu bilmiyorum. O yüzden birazcık günümüze yaklaşalım şimdi. Hepimizin aşina olduğu Pinterest evleri. Bu evlerde daha çok grilerin, beyazların hakim olduğu evler. E, mobilyalar, duvarlar bu tonlarda kullanılıyor. Aksesuar konusunda da çok fazla aksesuara yer verilmiyor ama verilse dahi daha minimalist yaklaşımlarla yer veriliyor. Bu anlayışın alt metninde de hep, e, şunu söylüyorlardı. Eskinin karmaşıklığı, renk cümbüşünden ziyade daha sade, sadeliğin zerafeti, yani karışık ortamlarda yaşamaktansa sade ortamların huzuru. Yani alt metninde hep bu sadelik, övücülük vardı. Hepimiz de aslında bu, e, algıya hak verdik. Evet, gerçekten biraz sadeleşmeye ihtiyacımız var dedik. Bu karmaşadan kurtulmaya ihtiyacımız var dedik.
Hepimiz evlerimizi grilere, beyazlara boyadık, mobilyalarımızı sadeleştirdik. Daha huzurlu bir yaşam elde etmeye çalıştık. Ama günümüze geldiğimizde ise çok daha farklı bir reklam kampanyası yürütüldüğünü düşünüyorum. Çünkü Instagram'da karşımıza hep şu cümleler çıkıyor. Artık renklerimizi kaybettik. Artık evlerimizin bir ruhu yok. O Pinterest evlerine geçerken biz o algıya çok hak vermiştik aslında. Evet, sadeleşmeye ihtiyacımız vardı demiştik. Hepimiz ayak uydurmuştuk ama şimdi karşımıza çıkan bu eleştiriye de hak veriyoruz. Evet diyoruz ya, bizim bir rengimiz kalmadı. Hepimiz grileştik resmen. Eskiden ne güzel duvarlarda fotoğraflarımız vardı, resimlerimiz vardı, sevdiğimiz renkleri evlerimizde kullanıyorduk. Şu an bir ruhumuz kalmadı. Yaşadığımız yer bizim ruhumuzu yansıtmıyor demeye başladık. Sonra ne yaptık? Hop, o beyaz halıyı kaldıralım, yerine o kırmızı etnik desenli olan halıyı biz de serelim. Ondan sonra gri tonlarından artık sıkıldık, çok sade, ruhsuz diye duvarlarımızı hemen hop bir yeşile boyayalım dedik. Ya dur bir sakin ol ya. Senin daha beyaz koltuk takımının taksidi dün bitmedi mi? Hemen ne ara böyle turuncu koltuk takımı bakmaya başladın? Ya aslında hani ben, e, hiçbir modayı aslında kötülemiyorum. Gerçekten o etnik desenli kırmızı halı çok hoş bir halı. Yeşiller, turuncular gerçekten ben de beğeniyorum. Ama şunu sormak istiyorum. Ruhumuzu kaybettik diye sana sunulan o koltuk gerçekten senin ruhunu mu yansıtıyor? Yani eğer senin ruhun buysa beyaz aldığın koltuk takımı kimin ruhuydu? Aslında sorun şu, o kadar güzel bir reklam kampanyası yürütüyorlar ki hepimiz böyle bir trene atlıyoruz. Lokomotif bizi aslında nereye gö- götürüyorsa biz oraya gidiyoruz ama şey diyoruz. Yok, ben tek başıma vagon olarak zaten buraya gitmek istiyordum. Hani öyle denk geldi diyoruz. Bunun neden bu şekilde olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Yıllar önce adı koyulmuş kapitalizm. Evet, gerçekten takdire şayan bir reklam stratejisiyle bunu bize empoze ediyorlar ama neden bu şekilde olduğunu da anlamamız gerekiyor. Eğer sen oturduğun koltuğun çirkin olduğuna inanmazsan, modası geçmiş, beğenilmeyen bir koltuk olduğuna inanmazsan, sen belki de bir ömür boyunca o koltuğu kullanacaksın ve yeni bir şey almayacaksın, yeni bir koltuk almayacaksın evine. Ve bu da sistemin işine gelmeyen bir şey. İnsanız, tabii ki de etkileniyoruz. Tabii ki de biz de beğenilmek istiyoruz. İçten içe takdir görmek istiyoruz. Ama burada konuyu biraz daha anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani aslında yaşam tarzımıza, zevklerimize nedenle yön verildiğinin farkına varmamız gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten renklerimizi, ruhumuzu ne zaman kaybettik biliyor musunuz? Sırf moda diye o renkli halıları evlerimize serdiğimiz zaman. Yani, düşünsenize birine ne zaman ne güzel tarzı var, ne kadar özgün zevkleri var diye iltifat ettik. Yani böyle bir iltifatımız yok. Tırnak içinde güzel olmak için hepimiz aynı kalıba uymaya çalışıyoruz aslında. Hani özgün diye bir şey kalmadı.
Eğer modaya uygun değilse demode deyip geçiştiriyoruz zaten. Artık bize uymayan moda anlayışına çirkin demeyi bırakmamız gerekiyor bence. Yani bırakın, kimi insan gri, sade ama huzurlu evinde rahat bir yaşam sürsün. Kimisi rengarenk ruhunu yansıtan evlerde yaşasın. Ya bırakın bol pantolonda rahat eden bol pantolonda, kendini dar pantolonda iyi hissediyorsa dar pantolonla gezsin. Ya bir dakika, burada <laughs> bir e, parantez açmak istiyorum. İki sene önce neydi o öyle? Bütün erkekler Yalı Çapkını Ferit gibi geziyordu ortalıkta. Daha doğrusu genç erkekler diyeyim. Daha e, yetişkin erkekler aslında moda takip etme konusunda çoğusu biraz daha şey oluyor, geride kalıyor. Neden? Çünkü alışıgelmiş ve rahat hissettiği şekilde yaşamayı tercih ediyor çoğu erkek, yetişkin erkekler. Ama mesela Instagram'da şey görüyorduk, sırf modaya geldi diye sevmediği, istemediği halde eşlerini, sevgililerini o şekilde giydirmeye çalışan kadınlar vardı. Ya beğenmiyor adam, istemiyor ama yok, o moda o ya, onu giyecek, öyle güzel olacak çünkü. Dar pantolonuyla veya regular kesim pantolonuyla güzel olmadığını düşünüyor. Tüm bu baskılara rağmen o dar paça pantolonunu çıkarmayıp o şekilde gezen erkekleri buradan alkışlamak istiyorum. <laughs> Daha önce de bu cümleyi kuran birisi var mı bilmiyorum ama içimden geldi yani. <laughs> Mesela ben de saç stili konusunda gerçekten kendime nasıl yakışıyorsa, e, o şekilde yaptım yıllarca. Saç stilimi iki kez falan değiştirmişimdir. Çünkü bana o şekilde yakışıyor. Kendimi gerçekten o şekilde, e, güzel hissediyorum. Yani farklı topuzlar, farklı saç stilleri modaya da gelse kesinlikle uygulamayı tercih etmedim. Keşke ben de bu dik duruşumu her şeyde kullanabilsem. Maalesef burada ben de kendimi eleştireceğim. Neyse, lafı daha fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Sonuç olarak umarım bir gün herkes kendi içindeki rengini, kendi içindeki ışığını bulur ve gerçekten karakterini, kişiliğini yansıtacak tarzlarını ortaya koyar. Ve tüm bu reklam kampanyaları da bizi robotlaştırmaktan ziyade gerçekten ilgilisine ve alıcısına yardımcı olma amacıyla kullanılan araçlar haline gelir. Şey, son bir şey daha ekleyeceğim. Evet, her moda anlayışına, her zevke saygım var ama o bilekte biten dar kumaş pantolonlu, babet çoraplı bıyıklı adam. Tam da uzak durulması gereken bir adam vibe'ı veriyorsun. <laughs> Haberin olsun.